Keşliğini, cefakarlığını, vefasını temsil ediyor.
Evet. Ve eşeklerin gözleri çok güzel olur <laughs> diye kapatıyorum.
Öyle bir şarkıları var değil mi ama eşek gözüm diye.
Yok, evet vardı.
Zeytin gözlüm.
<laughs>
Les directrices, les directeurs, mesdames et messieurs les responsables du sponsoring, mesdames et messieurs les journalistes, c'est une fois de plus une joie pour toute la commune et pour moi de vous recevoir ici dans cette prestigieuse salle de mariage de l'hôtel communal pour la conférence de presse de la 21e, il faut bien retenir, Sodexo International Rouxas Cup 2008.
Almanya'dan Schalke, Leverkusen, Fransa'dan Paris Saint-Germain, Monaco gibi çok büyük takımların katılacağı, miniklerin katılacağı bir turnuva organize yapacağız. Bu 22, 23 ve 24 Mart tarihinde olacak ve 21.sini organize yapıyoruz bu yıl. Her sene olduğu gibi.
Un outil extrêmement important au service de la cohésion sociale, de l'intégration de nos jeunes. Et enfin, je dirais que le sport est un moyen formidable de mélange des cultures et favorise le brassage intergénérationnel.
Bu sene turnuvanın bir ayrıcalığı var. Turnuvaya Serhat Takım Anderlecht'ten katılacak ve kupalara ödül töreninde o kendisi bulunacak.
C'est-à-dire le 16 mars, un tournoi préliminaire de 24 équipes régionales.
Bir Küçük Anadolu'dan bahsedelim mi
De
Evet.
isterseniz?
buyurun buyurun. Evet, merak ettim, haberim yoktu.
Çünkü Pınar Hanım bilmez mi yani Küçük Anadolu'yu? Bakın Şoselat üzerinde bulunan mahalleye işte restoranların, pidecilerin, yolun Türk mahallesine
Evet.
Fırınların, camilerin, berberlerin, terzilerin,
fırınların, camilerin hepsi Türk yani %90 kuyumcuların oraya yıllardan beri Küçük Anadolu deniyor.
Kuyumcuların. Evet.
Ama yıllardan beri orada herhangi bir denetleşmeye gidilmedi.
Hı hı.
Birkaç kez denendi, başarılı olamadılar.
Belçika Kralı Albert II'nin eşi ile birlikte gelip Türkleri selamladı.
Tabii. Selamladığı mahalle ve oraya biz geçen sene birkaç arkadaşımızla beraber oradaki esnaflarla onları ben topladım ve bir dernek kurduk.
Aa, ha evet doğru.
Esnafları temsil eden bir dernek.
Hmm.
Yıllardan beri diyorlardı ki bana ya işte Sait Bey siz belediyedesiniz, niye buraya bu ışıklandırmıyor yılbaşında, yeni yılda, bayramlarda?
Evet.
Ben belediyede anlatıyordum bunu işte çevreden ve esnaflardan sorumlu belediye başkan yardımcısına.
Evet.
Adam diyor ki benim muhatabım yok. Ben yani kişilere muhatap alamayız.
Ha evet anladım.
Bir kurum yok karşımda diyordu.
Kurum yok evet.
Onu biz kurduk ve ilk defa bu sene görmüştürsünüz. İşte ışıklar vardı.
Evet çok güzel ışıklandırıldı Noel'de.
O evet, Küçük Anadolu'ya hoş geldiniz, işte iyi bayramlar yazıyordu. O iyi bayramlar yazdık ki biz sadece yılbaşı bayramlarında değil, Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda, milli bayramlarda da o ışıkları yakalım diye.
Evet doğru. Ramazan bayramında.
Çünkü iyi bayramlar her şeye gidebilirler.
Evet. Tabii tabii.
Ve ilk defa bu sene orayı ışıklandırdık biz.
Evet.
Geçen hafta bir toplantımız oldu yönetim kuruluyla ve bu önümüzdeki haftadan itibaren oradaki esnaflara derneğimizi açacağız. İsteyen gelip bizimle kayıt olacaklar.
Hı hı.
Bir sürü projemiz var.
Evet.
Mesela bir tanesi esnaflarımızı yılda birkaç kez bilgilendirme. Değişik kurumlarla, devlet kurumlarıyla, hijyenle, ondan sonra İş bulma kurumundaki memurlarla getirip iş ve işçi hakları dolayı konularında yatırımlara falan bunları anlatmak esnaflarımıza.
Evet. Yeni atılımlarla. Evet, evet.
Ekim ayında orada bir bayram yapmak istiyoruz mahallede.
Hı hı.
Mahalle bayramı.
Mahalle bayramı canlandırmak.
Ha.
Schaerbeek'te ve çevresinde reklam yapmak istiyoruz ve bunun için devletten bir sürü yardım alma şansımız var, ödenek alma şansımız var. Şimdiye kadar bunları kullanmamışız.
Evet.
Bu amaçla kurduk derneği.
Aa.
Ben şeyi merak ettim sevgili Köse. Tabii ki Nasrettin Hoca heykelini oraya diktik ama öyle kaldı. Yani yılda bir kere sembolü eşek olan Schaerbeek Belediyesi ve Türkiye ile bir koordinasyon ile Nasrettin Hoca Şenlikleri Parkı Jozafat'ta
Çok hoşsunuz Yusuf Bey, yine çok hoşsunuz. Bu eşeği kaç kere <laughs> çok şaşırttınız beni.
düzenleme konusunda bir adım atılabilir mi acaba?
Tabii anlatacağım. Bakın geçen sene işte 2006'nın sonundaydı eşek Nasrettin Hoca heykelinin dikilmesi oraya. Biz geçen sene ilk defa biliyorsunuz dünyada bu Hristiyan aleminde çok yaygın San Nicola var. Ki San Nicola da Türk aslen, Antalyalı bir
Evet.
Evet.
rahip.
Efes.
Evet.
Efes yok, Antalya'da biliyorum ben.
Antalya.
Evet, Antalya.
Antalyalı bir rahip.
Demre.
O San Nicola bayramında biz Brabant üzerinde bir Nasrettin Hoca kılıklı eşeğiyle beraber bir arkadaşımızı orada gezdirdik. Bir okula götürdük. Çocuklara çikolata, şeker verdi.
Şeker.
San Nicola'yı temsilen, yani Nasrettin Hoca'yı ilk defa yaptık bunu.
Çok enteresan. Yani Sen Nikola şeker veriyor da Nasrettin Hoca veremez mi?
Ama çok kıvrak bir zeka, bravo.
Süper. Ancak bunu Nasrettin Hoca'nın torunları gerçekleştirir.
Doğru.
Bir de biliyorsunuz UNESCO 2008 yılı Nasrettin Hoca yılı olaraktan şey yaptı. Evet, ilan etti.
İlan etti.
Ha, geçen yıl Mevlana yılıydı. Bu sene
Nasrettin Hoca yılı, evet. Ve biz bunun için belediye, kültürden sorumlu belediye başkan yardımcısı var. Ona ben geçen hafta daha önce konuştum kendisiyle. Resmi bir mektup gönderdim. Bu konuda bir çalışma yapmak gerekiyor diye. Herhalde yılın ikinci yarısında, yani biraz şimdi erkeniz, izinlerden sonra, Temmuz ve Ağustos'tan sonra yılın geri kalan bölümünde Nasrettin Hoca etkinlikleri olacak.
bizim bu Türk kadınların hali ne olacak? Biz anca yiyip içip börek, çörek oturuyoruz. Yani bizi neden hiç teşvik etmiyorsunuz? Siz hepiniz tığ gibisiniz maşallah. Bakanımız olsun, belediye yardımcımız olsun, başkanımız olsun. Yani herkes incecik. Porsche'larda geziyorsunuz. Marka takım elbiselerini dolaşıyor. Fakat bizim halimiz çok kötü. Bizim için ne yapıyorsunuz?
Şimdi bakın, spor herkese açık.
Sait Bey.
Evet.
Schaerbeek'te bizim belediyemiz özellikle bir bayan basketbol takımımız var bizim.
Yüzme havuzlarımız falan var mı?
Belçika tabii iki tane yüzme havuzu var Schaerbeek Belediye'nin.
Tamam.
Ve onlardan sorumlu başkan yardımcısı.
İki tane var. İki tanesi ve açık ve biliyorsunuz bir sürü kadınlar derneği var Schaerbeek'te.
Hı hı.
Bununla ilaveten bir arkadaşımız Rue de Palais üzerinde Hamdi Çalışkan oraya bir spor merkezi açtı, wellness açtı.
Wellness Fitness Center var.
Ayrıca orada sabahları mesela gitmek istemeyen, karışık olarak gitmek istemeyen bayanlar için sadece sabahları bayanlara ders verdirtiyor.
Hı hı.
Bayanlar için açık. Olanaklar var. Tabii ki buradaki iş bayanlarımızın kendi cesaretlerine kalmış. Biraz isteyeceksin yani bunu yapmak için.
Yani yine bizim iş başımıza patladı yani.
Evet. Evet.
Hayır, biz tesisleri açmışız, sunmuşuz.
Şimdi
Evet.
Bundan sonra sonlara kalmış.
Yine bir suçlu olduk yani.
sevgili Pınar, Köse'yi bulmuşken bu soruyu sormazsam sevgili seyircilerimiz birazcık bize alınırlar.
<laughs> Buyurun. Tamam.
Sevgili Köse, Belçika bölünüyor mu? Belçika Mart ayından sonra yeni bir hükümet kurma kaosu içinde olacak. Bu konuda neler
Şimdi bakın az önce söyledim, Belçika'da federal hükümet yetkilerini gitgide bölge hükümetlerine veriyor. Daha çok onlar daha güçlendi.
devrediyor? Evet.
Ve bu zaten bir bölünmeye doğru gidiyor. Ama bölünme öyle bir günde sabah kalktığınızda ortalara bariyerler koymuşlar gibi falan bölünmez yani.
Yavaş yavaş.
Bunu insanlar hissetmeyecek, böyle yavaş yavaş artık bölünmeye gidiyor. Bugünkü basını okuduysanız N-VA Partisi ki bölücü bir parti hükümette olduğu halde hükümete biz destek vermeyeceğiz diyor.
Evet. Vermeyeceğiz.
Ve düşünebiliyor musunuz kaç ay yani Haziran'da seçim oluyor. Ta 6-7 ay, 8 ay hükümet kurulamıyor. Aylar geçiyor aradan ve şimdi de şu anda geçici bir hükümet var. Ve başbakan olacak Sayın Yves Leterme hasta, hala hastanede ve durumunun da çok iyi olmadığını öğrendim bugün sabah yine. Belçika gitgide bir bölünmeye gidiyor.
Yani Belçika'da önümüzdeki günlerde siyasi bir krizi birlikte yaşayacağız.
Ve mutlaka, mutlaka. Evet, ama alıştı Belçika krizlere yaşamaya.
Evet. Sevgili Sait Köse, bu güzel bilgiler için sana teşekkür ediyoruz ve Pınar'a dönüyoruz.
Ve Pınar size sadece bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın diyor. Yusuf Bey çok teşekkür ediyoruz Sait Bey.
Ve noktalandı. Estağfurullah.
Bizi kırmadınız, geldiniz.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum efendim.
Sevgili seyirciler, haftaya bu kanalda bu saatte buluşmak üzere. Hoşça kalınız.